Ya kaç senedir ilk defa sonunda bir ahududu toparlamaya, toplamayı başardım. Maşallah çok var etrafta. Yalnız kokusunu anlatamam. İlk defa böyle bir şey kokluyorum. <laughs> Çok acayip. Oh, müthiş. Evet. Şimdi bunu reçel gibi bir şey yapmaya gayret edeceğim. İçine şeker koymayacağım. Limonum da yok. Pektin diye bir madde var bunları yoğunlaştırmak için. Öyle bir şey de yok. Yani bunun içindeki kendi maddesi aslında pektin. Limon galiba onu açığa çıkartıyor. Ama limon yok. Bakalım bir deneyeceğim. Biraz belki akcaagac şurubu eklerim. Bakalım nasıl oluyor. Birkaç tane de yemeden olmaz herhalde. Akcaagac şurubu. Vallahi nasıl yapacağım bilmiyorum. İlk defa yapıyorum böyle bir şey. Şunları <clears throat> şunları bir bunun içine koyayım. Tamam. Bayağı var ya. Harikulade. <laughs> Evet, bunu bir ısıtalım bakalım. Biraz su ekleyeyim ben içine. Evet. Oo, kokmaya başladı. Bu kadar ne kadar tatlı bir koku, an, öyle diyeyim yani, öyle anlatmaya çalışayım. Su koymak belki iyi bir fikir değil buna. Çünkü kendi suyunu da salıyor şu anda. Biraz limonum olsaydı ilginç olabilirdi. Ee, akcaagac şurubumuzu da koyalım bence. Şöyle bolca ne? Biraz kaynasın da suyunu atsın bari, yoğunlaşsın. Biraz koyulaşmaya başladı. Pektin maddesi galiba limon olmadan da doğal olunca açığa çıkıyor olabilir mi acaba? Evet, iyi, bence bundan daha da koyulaşamaz bu. Bir altını kapayalım.
Huu, ekşi. Piu. Ekşi karaciğer için iyi. Renge bakar mısınız? Bunu iyice daha da bir ezmek lazım. Bence. Ve limon lazım. Çok güzel. Bunu bunun içine koyalım bakalım. Ya. Bakalım o yaklaşık iki kap galiba onun ölçüsü. Topladığım plastik, içine doldurduğum plastik. Ya zaten amaç da bu değil mi? Niye ormanda yaşıyorum? Daha demin topladığım ahududular taze taze şu anda bir reçel gibi oldular sayılır. Ve daha çok var. Tabii onlara ulaşabilmek çok... Bak üç senedir açmaya çalışıyorum oraları, anca ulaşabildim. Buraya ilk geldiğimde böyle tek tük bulabiliyordum anca. Şimdi maşallah bol bol var elimde. Ve çok var ve çok e, tabii çalışmak gerekti bunları açabilmek için. Ama çok iyi oldu. Bir e, müthiş organik <laughs> e, şey daha bana e, kaynak. Çok mutluyum. Ve yine kendi yaptığım ekmek. Hep bunu vurguluyorum, kendi yaptığım, kendi yaptığım diye. Çünkü amaç o zaten. Sadece un, su, maya, akcaagac şurubu biraz ve tuz.
Odun yine bedava. Oo, kurumuş. Hmm. Kırmızı bir iz kaldı tavada. Bakalım yıkayınca geçecek mi? Ama tadı muhteşem ekmekle. Hmm. Şeker yok. Hmm. <laughs> Hey şükürler olsun. Sekersiz de olabiliyor demek ki. Onların hepsini buralardan, bu bölgeden topladım. Bir yarım saatimi falan aldı. Gördüğünüz gibi hala var ve sadece burası, yani bu bölge. Daha çok var. Ormana ve ahududulara teşekkür ediyoruz. Bize bunları, bu nimetleri sunmaya arayüz oldukları için. Her taraftalar. Bunların hepsi raspberry. Hemen bostanın yanı başı zaten burası. Dereye giden yol üstü. Her tarafta var da burada yoğun. Buraları çünkü fazla e, otları falan ayıklıyorum devamlı. Kesiyorum, kısaltıyorum. Onun yararı oldu. Eh, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu bölümde böyle bir ahududu reçeli yapasım geldi. Ormandan topladığım ahududularla. <laughs> Muhteşem. Ee, Kanada'da ormanda tek başıma bu hayatı nasıl yaşıyorum? Neler yapıyorum? Önceki videolarıma bakarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Az çok eğer ilgileniyorsanız bu işlerle. Ee, tecrübelerimi paylaşmaya gayret ediyorum. Bu arada lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna ve kanalıma abone olmayı da ihmal etmeyin. Instagram ve YouTube'da Turkanuk takip edin. Görüşmek üzere.